Tamam hanımlar lütfen sakin olalım. Rica ediyorum sakin olalım. Anlıyorum. Anlıyorum. Tamam. Bunun small'u, bunun medium'una, bunun mavisine, bunun yeşiline, bunun gelmişine, bunun geçmişine. Bu neymiş ya? Bu nasıl bir günmüş ya?
Oğlum çok... Lan çok normal oğlum. Bugün çılgın çarşamba.
Bir çarşamba ne kadar çılgın olabilir ya?
<laughs> İşte bu kadar.
Rica edeceğim, yıldım ben. Kanka sen tabii burada rahatsın, güzel. Kabin memurusun, biz reyonda bittik be bittik. Kanka gel bir yardım et ne olur.
Ya kanka çok isterdim gerçekten. Ama beni buraya kim koydu? Müdür. Dedi ki buradan ayrılırsan seni kovarım. Yani elim kolum bağlı be kanka.
Ah aman aman ne kadar samimisin. Ha, bu arada seninki geldi.
Ah hangisi?
Oha ne şeye bak. Kaç tane var ki?
Oğlum aşkım çiçek, tatlım Özge, balım kiraz, bir de pırtığım Suzan.
Pırtığım mı?
Onunla biraz daha üzerine çalışıyoruz hitap şeklinin. Tam karar vermedik yani. Ha. Ama hepsinin yeri ayrı ya.
Ayrı derken aşk olarak mı?
Hayır, semt olarak. Biri Kartal'da, biri Beylikdüzü'nde, biri Şişli'de, bir de Kadıköy'de oturuyor.
Çok güzel. İstanbul'un dört tarafına şube açmışsın kardeşim.
Öyle oldu ama hepsi ayrı yerlerde oturuyor. Hepsine ayrı hitap ediyorum. Yani yakalanmam imkansız.
Vallahi kardeşim sana tek söyleyeceğim şey... İnşallah ölürsün, ölünce de yanarsın.
Sen şimdi çirkin olduğun için beni kıskanıyorsun tabii kanka. <laughs>
Aşkım!
Aşkım! Oh! Hayırdır?
Ay bebeğim ben sizin dükkanda burada %50 indirim olduğunu duyunca atladım geldim baksana. Neler buldum neler. Ben bir deneyeyim de sen de bir bak.
Hiç kaçırır mısın sen? Gel hadi gel.
Asla.
Gel. Gir bakalım kabine. Ha, kapat perdeyi de.
Ya önce sen kapat.
Önce sen kapat.
Hayır önce sen.
Önce sen.
Önce sen kapat.
Önce sen. Önce.
Önce sen kapat. Önce sen... Aa kapadı.
Tatlım.
Tatlım.
Aa, sen işte değil miydin?
İndirimi duyunca izin aldım.
Enişten öldüğünde bile izin almamıştın. Yani indirimi duyunca hemen izin mi aldın?
Ama hayatım, indirim yapılan büyük bir mağazada bana torpil yapacak bir sevgilim var. <laughs> Sen burada bekle, ben şunları deneyeyim, tamam mı?
Tamam ama orada değil. Orası dolu aya. Bak tatlım burası müsait hadi.
Bir numara kabin bir.
Hadi. Evet hadi bakalım bir numara. Allah. Oğlum bana bak sen bana öldükten sonra inşallah yanarsın dedim ben ölmeden yanıyorum lan.
Hayırdır?
Oğlum tatlımla aşkım geldi. Büyük ihtimalle %50 indirimi duyacak. Balımla pırtığım da şimdi yoldadırlar.
Ha.
Yani ben ayvayı yedim oğlum ne yapacağım ben ya?
Ay kardeşim ben çok üzüldüm senin haline gerçekten. Yazık ya. Gerçekten sana yardımcı olmayı çok çok isterdim ama patron beni reyona koydu. Elim kolum bağlı. Tamam mı kanka?
Hainsin Mustafa, hainsin.
Allah'ım! Yağıyor, yağıyor. Aa!
Sizin mağaza çılgın çarşamba indirimi gelmiş. Hiç söylemiyorsun balım.
Aa, neden acaba? Ah, sen bunları mı beğendin? Bak bir şey söyleyeyim mi ben sana? Bunların hiçbirini denemene gerek yok. Cuk senin üstüne göre. Bak herhalde bende o göz var ya hani değil mi? Onun için hiç denemene gerek yok. Aynen al git ben.
Bir dakika ya.
Sen benim gelmemden rahatsız mı oldun balım?
Balım değil malım. Ben bir öküzlük ettim. Öyle bir cümle kurdum işte. Hadi gel dene bakalım. Gel sen de. Ha, gel. Gel sen de burada dene bakalım hadi. Hadi. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım yardım et bana neler oluyor.
Neden ağlıyorsun Pırtı?
Seni görünce bir sinirlerim bozuldu. Sen de bunları mı beğendin? Aa, ben de zaten bunları gördüğümde dedim ki tam pırtığımın üstüne göre. Yani zaten sana ne giysen yakışıyor. Bunları giysen kim bilir neler olacak yani. Hadi bari giy de yakışsın. Hadi gel.
Aşkım! Aşkım geldi bir bak.
Ne oldu?
Kim bu, neden anırıyor aşkım aşkım diye Pırtık?
Aa, ben nereden bileyim neden anlamıyor canım? Hadi sen bir yakıştır şunları kendine.
Aşkım!
Ah, oo ya bir şey söyleyeyim mi? Bir insana bir kıyafet bu kadar yakışır ya. Gerçekten inanılmaz bir şey oldun ya. Yani bunları hiç çıkartma bile. Al bunu git. Yani öyle güzel olmuşsun.
Ya cidden mi?
Vallahi.
E şu ikisini al o zaman. Bunlar hiç benim üstüme olmadı. O zaman sen sevdiysen ben bunu alayım gideyim.
Al al kesin al.
Ay.
Tatlım.
Alma!
Ha?
Alma! Çıkar çabuk onu. Çıkar çıkar.
Niye ya? Sen şimdi al diyordun. Neden çıkarıyorum?
Hayır olmaz, ben kıskanç bir erkeğim. Böyle herkes seni böyle göremez.
Ya tamam.
Olmaz öyle şey. Gir içeri. Çıkar çabuk. Çabuk çıkar.
Tamam.
Ha tamam. Efendim, efendim bak.
Nasıl olmuşum?
Aa, çok güzel olmuşum pırtığım. Ay tatlım, ay ballım, ay.
Ne? Ne diyorsun be?
Allah'ım bu çarşamba beni çıldırttı.
Ay ben sana kıyamam canım, güzelim.
Ay tatlım ya. Ya.
Çıkar şu etiketi de ben kasada ödeyip üstümde gideceğim.
Adamsın be!
Ne?
Laf olsun torba da olsun. Senden başka tatlı mı var burada?
Ya Kazım!
Senden...
Ne?
Bunlar bana çok güzel oldu.
Aha.
Bir tane daha takım var, onu deneyeceğim, tamam mı balım? Balım mı?
Balım mı? Balım demedi ki.
Ne dedi?
Dayım dedi. O benim dayım.
Nereden dayın?
Anne tarafından.
Hayatım! Ya bu erkekse böyle kırmızı fırfırlı pantolon mu giyiyor?
Ne yapayım, tarzı mı dayımın? Allah Allah.
Sesi niye ince?
Üşütmüş, kaşınmış.
Ha, saçlar?
Barış Manço hayranı. Ne olacak yani? Allah Allah, ne bu sorgu sual canım? Aa, sen de iyice azıttın ha. Ne bu ya? Bak dayım duyarsa vallahi beni sana vermez ha, söyleyeyim.
Ay özür dilerim.
Vallahi söyle, duymuştur demek ki yani.
Özür dilerim, özür dilerim. Tatlım, ben anlamaya çalıştım ondan. Neyse çıkınca dayınla tanışırım.
Olmaz, evlenmeden olmaz.
Neden?
Dayım tarz sahibi olduğu kadar mutasiptir da. Öyle sevgili mevgili anlamaz o.
Ha.
Ya. Ne oldu? Hadi sen.
Gidecektim de ben vazgeçtim. Şunu deneyeceğim. Ay bunu arıyordum ben! Ben bunu
arıyordum.
Ben zaten senin için çıkardım onu.
Ay tatlım.
Ay canım benim.
Hemen deneyeyim ben bari.
Yalandan alev alacağım lan. Allah'ım.
Balım hazır mısın? Geliyorum.
Ha, dur, dur bir dakika.
Börtüm geliyorum.
Allah'ım sana geliyorum. İkisi birden geliyor.
Tada!
Aha, harika.
Nasıl olmuş? Sesim mi yankılandı?
Benimle evlenir misin hayatımın kadını?
Evet. Dur şunu çıkarıp geleyim.
Allah'ım nasıl bir şeyin içindeyim lan ben?
Ne yapıyorsun lan dört çeker?
Mustafa, oğlum az önce iki kadınla birden aynı anda sözlendim lan. Bir yardım et ne olur şurada dur, ben bir kaçam gidem şuralardan ya.
Nasıl ya? Ha kaç kardeşim kaç, neden olmasın? Bak vallahi çok güzel olur. Şu krize sen kaçarsın. Hem kaçtıktan sonra da böyle işsiz kalırsın, acından ölürsün. Ölünce de yanarsın diye umuyorum.
Ulan şu kepçük ağzından bir tane sağlam laf çıksın be. Düzgün bir laf çıksın. Ne olurmuş yani yakalanırsam? Ne olurmuş yani? Canımı mı alacaklar?
Bak ben sana şöyle söyleyeyim. İki tane kadın az önce son kalan topuklu ayakkabı için birbirlerinin gözleri topuklu ayakkabının topuklarıyla oydular. Bilmiyorum son kalan Kazım için neler yaparlar.
Canımı alacaklar. Canımı alacaklar. Ne yapacağım oğlum ben?
Yanacaksın kardeşim. Yanacaksın. <laughs>
Dur lan, kilitleme kapıyı. Kilitle. Ulan açsana. Aç kapıyı.
Kazım!
Börtüm!
Balım!
Aşkım! Aa!
Tatlım!
Ha, aşkım neredesin?
Tatlım! Nerede burada?
Ay, Börtük neredesin? Aa, üstünüzdeki ne kadar yakışmış. Ben biraz önce denedim, hiç bende böyle durmadı. Evet.
Teşekkür ederim. Burada benim sevgilim çalışıyor da benim için özel ayırmış bunu. Ya.
Benimkini tanıyordur o zaman.
Ah muhtemelen dayıcım, canım dayıcım.
Dayıcım mı? Ne dayısı be?
Ay kusura bakmayın, ben bir anda sizi böyle içselleştirdim, sahiplendim. Ben sizin burada çalışan yeğeninizle birlikteyim.
Benim yeğenim 4 yaşında. Burada çalışmıyor. Evde tuvalet eğitimi almaya çalışıyor.
Ya ben size bir şey soracağım. Sizin bu sevgilinizin adı ne?
Kazım!
Benimki de Kazım. Benimki de Kazım.
Benimki Kazım.
Neredesin lan Kazım? Kazım! Sen buraya gel. Sen buraya gel.
Pardon hanımlar.
Yakıyorsun Kazım.
Kazım!
Düzeltiyorum, yanıyorsun Kazım.
Senin var ya ben.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.